Evet arkadaşlar aslında ilk gelen ödülü aldı ama arkadaşlar da arayıp geldik deyince devam edelim dedik. Şimdi burada e, ilk gelene dedik bunlar dört kişi. Ne yapacağımı bilemedim ben ama neyse hani e, artık bakalım. Herkes birer tane hediyesini alsın.
Şansana gelecek.
Ama burada seçme yaptırmayacağım.
Tamam direkt.
Çek.
Elinize atın alın abi. Birçok şey var.
Ey maşa.
Eyvah.
Bir tane maşa geldi.
Kendi aranızda değiş tokuş yaparsınız artık.
Aynen.
Dur ben güzel bir şey istiyorum ya.
Değil mi?
Büyük hissediyorum.
Be- Benim be- benim maşam var ya.
Sokun sokun epey sokun var.
Bu neymiş? Oo.
Bilmiyorum.
Evet Mutlu'dan bize eşantiyon geldi bu arada o.
Lan.
Yok.
Bir tane tetra geldi.
Beğenemedim.
Bakıyor lan bu.
Hadi.
Vallahi görmedim abi.
Hadi lan.
Hadi çek hadi çek.
Hadi oğlum. Videonun ettin.
Anasını.
Ha.
Abi çektim bir tane.
Jiket aldı.
Ha, Pandora.
Pandora.
Şaki geldi.
Sen de çek. El atlardan kurcalıyor.
Abi.
Şurada Batı köşede. Heh aldı. Benim alacağımı aldı.
Vallahi mı aldı?
Rusya aldı.
Benim alacağımı aldı. Onu arıyorum ben sabahtan beri.
Tamam. Evet
Abi.
Teşekkürler abi.
arkadaşlar kur- tu- kurgu kurgu gibi geliyor mu size arkadaşlar bu?
Yok abi ne kurgusu.
Bu Birkaç arkadaş kurgu yapıyorsun falan dedi ama kurgu değil arkadaşlar.
Kurgu yok.
Abi herkes geçecek o işi.
Bu arada son kez bir şey daha diyeceğim.
Biz ikinci almış.
Son e, saklama videomdan bana dönüş olmadı. Üzüldüm. Hani en azından alan kişi ben aldım deseydi sevinirim.
Herkese rastgele.
Bol trofeler var.
Hayırlı akşamlar.
Evet arkadaşlar aslında ilk gelen ödülü aldı ama arkadaşlar da arayıp geldik deyince devam edelim dedik. Şimdi burada e, ilk gelene dedik bunlar dört kişi. Ne yapacağımı bilemedim ben ama neyse hani e, artık bakalım. Herkes birer tane
Şansana gelecek.
Şansa.
hediyesini alsın. Ama burada seçme yaptırmayacağım.
Tamam direkt.
Çek.
Elinize atın alın abi. Birçok şey var.
Ey maşa.
Eyvah.
Bir tane maşa geldi.
Kendi aranızda değiş tokuş yaparsınız artık.
Aynen.
Dur ben güzel bir şey istiyorum ya.
Değil mi?
Büyük hissediyorum.
Be- Benim be- benim maşam var ya.
Sokun sokun epey sokun var.
Bu neymiş? Oo.
Bilmiyorum.
Evet Mutlu'dan bize eşantiyon geldi bu arada o.
Lan.
Yok.
Bir tane tetra geldi.
Beğenemedim.
Bakıyor lan bu.
Hadi.
Vallahi görmedim abi.
Hadi lan.
Hadi çek hadi çek.
Hadi oğlum. Videonun ettin.
Anasını.
Ha.
Abi çektim bir tane.
Jiket aldı.
Ha, Pandora.
Pandora.
Şaki geldi.
Sen de çek. El atlardan kurcalıyor.
Abi.
Şurada Batı köşede. Heh aldı. Benim alacağımı aldı.
Vallahi mı aldı?
Rusya aldı.
Benim alacağımı aldı. Onu arıyorum ben sabahtan beri.
Tamam. Evet
Abi.
Teşekkürler abi.
arkadaşlar kur- tu- kurgu kurgu gibi geliyor mu size arkadaşlar bu?
Yok abi ne kurgusu.
Bu Birkaç arkadaş kurgu yapıyorsun falan dedi ama kurgu değil arkadaşlar.
Kurgu yok.
Abi herkes geçecek o işi.
Bu arada son.
Biz